ABD hükümetinin aldığı son karara göre 19 ülkenin vatandaşları için tüm göçmenlik işlemleri geçici olarak durduruldu. Bu durdurma green card, evlilik dosyaları, nişanlı vizeleri, ziyaretçi ve öğrenci vizeleri, vatandaşlık süreçleri, tüm vize başvuruları ve iltica başvuruları dahil olmak üzere neredeyse tüm göçmenlik işlemlerini kapsıyor. Bu ülkeler arasında Türkiye yok ancak karar Afganistan, Burma, Çad, Eritre, Haiti, İran, Libya, Somali, Sudan, Yemen, Küba, Laos, Togo, Türkmenistan ve Venezuela gibi halihazırda güvenlik açısından artırılmış inceleme altında olan 19 ülkeyi kapsıyor. Bu ülkelerin vatandaşlarının dosyaları ikinci bir duyuruya kadar işlem görmeyecek. Hükümet insani gerekçelerle istisnalar olabileceğini belirtse de uygulamanın nasıl işleyeceği belirsiz. Kararın büyük çaplı gecikmelere, ek belge taleplerine ve yoğun güvenlik taramalarına yol açması bekleniyor. Gelişmeleri yakından takip ederek paylaşmaya devam edeceğim.